Şanlıurfa'da öğrenciler tarafından yenilenebilir enerji alanına ilgisini çekmek amacıyla düzenlenen GAP Yeşil İnovasyon Proje Yarışması'nın final projeleri alışveriş merkezinde sergilendi.
GAP Bölge Kalkınma İdare Başkanlığı, Harran Üniversitesi, Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile Şanlıurfa STEM ve Bilim Merkezi İşbirliği'nde daha temiz bir dünya için binlerce fikir sloganıyla GAP bölgesindeki okulların öğrencilerini kapsayan GAP Yeşil Alan İnovasyon Proje Yarışması düzenlendi.
Beşinci e, yarışmasını düzenliyoruz. E, Harran Üniversitemiz, e, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz, HARÜSEM, e, STEM ve Bilim Merkezi ile beraber
Çevre illerde lise, ortaokul ve üniversite öğrencilerince geliştirilen bin on üç proje arasından finale kalan on sekiz proje Şanlıurfa'daki bir alışveriş merkezinde sergilendi.
yenilenebilir enerji ve enerji verimliliği alanında duyarlılıklarını, hassasiyetlerini artırarak proje geliştirmelerine teşvik etmek. Tabii yoğun bir katılım oldu aslında bu sene. İllerde bizzat
Yarışma kapsamında projeler alanında uzman kişilerce incelenecek ve yapılacak oylama sonucunda dereceye girenlerin sahiplerine ödül verilecek.
başvurusu var. Bu projelerin işte yaklaşık yüz yirmi beş tanesi finale katılma hakkı kazandı. Ama bunların içerisinde de tabii dereceye giren proje sayımız sınırlı olması e, gerekiyor. Dolayısıyla aslında tüm projelerimiz değerli ama on sekiz adet projemiz bir ödüle layık görüldüler.
Farklı bir duygu, bayağı gelişmiş bir proje çünkü. Bütün alanlara hitap eden bir proje. Bizim için biraz zor olsa da farklı deneyimdi. Ortalama dört gece uykusuz kalarak bu projenin özellikle kod kısmını ileri matematik ve integral teknikleriyle yazmayı başardım.
Projemizde zaten akan suyu boşa akmasın, elektrik üretelim diye tasarladık.